Şimdi bize çok soruyorlar, hocam biz de bilinçaltı okumasını öğrenmek istiyoruz. Mümkün mü? Herkes yapabilir mi? Ben de diyorum ki evet, işin gerçekten ehli olan kişilerden bunu öğrenirseniz, bunu kurallarıyla ve sistematiğiyle hazmederek alırsanız bunu herkes yapabilir. Bu bana özel bir yetenek değil, yöntemini bilmek lazım.
Hı hı.
O yüzden de kuantum drama Level 1 eğitimleri açıyoruz.
Hı hı. Süper.
Yine Mayıs'ta o da var, 24, 25, 26 Mayıs'ta.
Hı hı. Bayağı yoğun bir Mayıs.
Yani bizler gibi onlar da sizin isminizle bilinçaltı alanınızı okumayı, anne, baba, eş ilişkilerle ilgili aralarındaki o sıkıntıları çözmeyi, onları dönüştürmeyi öğreniyorlar.
Hı hı. Hı hı.
3 gün boyunca uygulama da yapıyorlar, birbirlerinin uygulamalarına da katılıyorlar ve anda dönüşümleri görüyorlar. Çok muazzam. Daha profesyonel olmak isteyenler için ikinci aşama da var. Ama birinci aşamayı alanlar bile uygulamaları yapmaya başlıyorlar.
Süper. Detaylara Instagram sayfandan, YouTube'dan görebilirler.
Instagram'dan, YouTube'dan ulaşabilirler.
Evet.
Hep siz bunları nasıl yapıyorsunuz diyorlar. Ben de diyorum ki Anıl Şehirlioğlu YouTube kanalında benim Dönüşüm Yolculuğu adı altında çalışmalarımı birebir kamera karşısında yaptığımız, evet, eğitimlerden de var ya, bazı görüntüler.
Var, var baktım. Evet, evet, evet. Orada bir bakın, izleyin. Ben çok etkilendim. Anıl çok güzel beni analiz etti aslında. Gerçekten dışarıdan biraz mesafeli dursam da merak ediyorum. Çünkü sonuçta gazetecilik merak üzerine kurulu.
Evet.
Dolayısıyla öğrenmem lazım, bilmem lazım. Minik minik dalıyorum.